Her zaman kaçmanın bir yolu yok. Nasıl kaçacaksın ama karşındaki yol yanlış yol olabilir. Son çaren odaya girmek olacak. Seni bir kere izliyor olabilirler ama sevdiklerini, sevdiklerinin ölü bedenlerini görürsün. Seni her yerde izleyebilir ama kapıyı kapattığından emin ol. Senin en sevdiğin yiyeceklerle kandırabilir. Kapıyı kapalı sanma. Onu almak için sahibine para ödemen lazım. Ama ama bunun bir tuzak olduğunu anla. Seni çekiyorum. Kurtulmak istesen de kurtulamazsın. Umarım ateşler içinde ölürsün. Yardım et Rudy, nasıl yardım edeyim? Son sözün varsa söyle. Umarım ateşler içinde uyanırsın. Umarım ölürsün. Arkadaşını görürsün ama ölü bir şekilde. Ondan kurtulduğunu asla sanma. Ve o senin olduğun yere girebilir. Kapının kapalı olduğunu görünce. Kapı kapalıdır o sırada. Arkadaşının taklitini yapar. Rudy asla inanmaz. Kapıyı açar. Kapıyı açtıktan sonra umarım ateşler içinde asla bir şey yapamazsın. Kaçamazsın. Umarım ateşleri içinde ölürsün. Rudy yardım et. Nasıl yardım edeyim? Son sözün var mı? Yok. Ateşleri içinde ölürsün. Kameralara baktın. Gizli kamera olduğunu fark edersin. Arkadaşını Arkadaşını biraz görürsün. Ondan sonra intikamını almaya gidersin. Arkadaşların ruhunu, diğer arkadaşın da ölmüştür. Sana oyun oynar, sana bomba atar. Umarım ateşleri içinde ölürsün. Arkanda biri belirir, belirmez. Elin, elini ruh silahını koyar, kurşunu atar. Artık o asla yok olur. Birden arkasını döner ama gizli bir şey vardır. Umarım ölürsün. Son sözün var mı? Umarım ateşler içinde ölürsün.